Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir oyunda Brawl Stars'ta karşınızdayız.
Evet.
Merhaba Pembe.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Doğru bir Şapi.
Sosis Sopi olarak oyuna katıldı.
Sosis Japi.
Merhaba Mavi.
Ben unicornum ve de çok tatlı bir tavşanım.
Evet, ben de Mavi 777 olarak oynayacağız.
Primoş'um.
Hep beraber bir takım oluşturduk. Hadi başlayalım.
Evet.
Şimdi
Biliyor musunuz ben havuç atıyorum.
havuç atıyorsun. El Primo'yu seçiyorum. Sen hazır mısınız?
Benim de şipleyim var.
Başlayalım mı? Ben hazırım dedim.
Başlayalım. Ben de.
Herkes hazırım dedi. Oyun başlıyor.
Evet.
Sıcak bölge diyor. Hadi hep beraber başlıyoruz.
Başlıyoruz. Hadi tim.
Hadi, hadi team, hadi team.
Boşuna zaman kaybetmeyelim. Taşınalım hadi.
Beni bekleyin.
Tamam. Çok iyi.
Şurada bir loşa var.
Abi, evet, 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 ortaya geçtik. Evet, evet, çok güzel. Tamam.
Sen bir gitsene.
Taş takımda demiş var arkadaşlar.
Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi. Oo, ben gittim. Hadi, hadi, koruyun orayı. Koruyun orayı. Kim önde acaba?
Ben önlüyüm. Şu anda kırmızı takım önde.
Ya ben de öldüm.
Biz ise mavi takımız.
Evet.
Siz neredesiniz? Siz neredesiniz?
Kaybediyoruz.
Oo, ben de kaybettim. Çabuk, çabuk, çabuk. Hadi El Primo, hadi.
Ya ben öldüm.
Şu kırmızı takımını alayım.
Tam da ultimi doldu. Tam da ultimi harcıyordum.
Şuna El Primo gücünü göstereyim. Siz neredesiniz ama siz yoksunuz.
Ben buraya dolduruyorum.
Çabuk çabuk, hadi siz de gelin yanıma.
Ben biraz
Oo, ben gittim tekrar.
Ben buraya tavşancık koydum. O bomba atıyor.
Tamam, şu ortayı bir alsak. Şey yok mu?
ya öldüm ben.
Burada beklemek gerekiyor değil mi?
Biz kaybedeceğiz.
Bu elmas oyunu değil ama elmas oyunu değil, değil mi?
Evet.
Evet, bu farklı bir oyun.
Tamam.
Ya kaybettik.
Ortada ne kadar çok süre kalırsak,
Kaybettik arkadaşlar.
ona göre bu yüzde alıyoruz değil mi?
Ben biliyorum zaten bunu.
Evet.
Bunu başta söyleseydiniz ya, ben bilmiyordum.
Arkadaşlar neyse. Babamın bildiği bir oyun mesela elmas kapmaca oynayalım.
Elmas kapmaca oynayalım.
Evet.
Hazır mısınız?
Herkes hazır versin.
Devam diyorum.
Arkadaşlar yeni karakter seçtim ben.
Evet. Tekrar başlıyoruz.
Benim karakterim adı Gale.
Tamam. Şimdi başlıyor. Yeni oyun elmas kapmaca başladı. Şimdi gidiyoruz.
Bakın buş atıyorum.
Bir şey atıyor onlar ya.
Ultimi
Burası farklı bir şey. Elmas kapmaca değil ki.
Elmas kapmaca ama trenlere çarpma. Ortadan elmas geliyor, onu kapıyoruz.
Aa, bilmiyordum ben. Ortadan elmas mı geliyor?
Hı hı.
Trenlere çarpmadan nasıl kapacağız?
Tren gelince çekilecek.
Ya siz bana kim
Tren gidince.
Aa.
olmak istemişti?
Ben bu oyunda ilk defa oynuyorum. Evet. Elması nasıl alacağız vagondan, onu anlamadım. Kıracak mıyız?
Hayır tabii ki de vagonla ilgisi yok.
Desenize. Ben de vagondaki elmasları almaya çalışıyorum.
Ortadan elmas çıkıyor.
Ya.
He, tamam, şimdi çözdüm olayı. Ortadan elmas çıkıyor. Ortadan elmas alacağız.
Ortada bir delik var, gördün mü? Oradan elmas çıkıyor.
Tamam. Kim önde?
Şu anda onlar açık ara farkla önde.
Başlattım.
Biz 0 elmasız.
Niye öyle oldu şimdi?
Onlar 8 elmas. Kaybedince elmaslarımız düşürüyor.
El Primo uzaktan şey atamıyor ki.
Ben
Bence hiç güçlü değil El Primo, değil mi? Yanına kadar gitmesi gerekiyor. Ben öbür el değiştireyim bu El Primo'yu.
hep böyle çok dışarı oynuyorum.
Kaybediyoruz. Geri sayım başladı.
Onların üzerine gidip şu elmasları bir alalım. Kaçıyorlar. Hadi bakalım, saldırıyorum. Hadi, hadi, hadi.
Yardıma geliyorum. Ah, öleceğim. Tren öldürdü beni.
Maç bitti.
Hem de elmas.
Kaybettik mi yine?
Ben hep Primo'yu seçeceğim. Onunla kötü oynuyorum.
Yine kaybettik arkadaşlar.
Bu nasıl oldu ben anlamadım.
Ben karakterimi değiştireceğim.
Ben de değiştireceğim.
Ben de.
Nasıl değiştiriyoruz? Çıkış.
Taraftan
Karakterimizin üstüne basıyoruz.
Tamam.
Değiştir buradan.
Uzaktan ateş atan hangisi var? Çok uzaktan.
Çok uzaktan bu var, bu var.
En iyisi hangisi uzaktan atan?
En çok bu uzaktan atıyor.
Tamam, ben bunu seçiyorum.
şey şu taraftan.
Yükselt değil mi?
Yükseltemez, boş ver. Bak hem de bunun yeni şeyi var. Neyse.
Tamam. Evet. Şimdi kim oynuyor?
Şimdi yine mi elmas kapmaca oynayalım?
Hazırım dedim. Elmas kapmaca oynayalım.
Yok. Bence oynamıyorum da futbol oynuyorum.
Futbol mu? Onu hiç oynamadım ben.
Elmas kapmaca iyi iyi.
Hazırım deyin.
Futbolda gol
Ben bunu
El Primo'yu alma, El Primo'yu alma.
atıyoruz. Ben dışarı oynuyorum ama.
Tamam o zaman.
Bence sen Rosa'yı al. Sen Rosa'yla çok güzel oynuyorsun.
Evet. Roşa, Roşa.
Hadi pembişçik, seni bekliyoruz. Evet, başlıyor.
Roşa'yı daha babamın telefonundan çıkaramamıştır. Onun yerine El Primo.
Bana pinizden öndeyim. Bana pinizden öndeyim. Hoppa hoppa hoppa.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bu sefer var ya, onları mahvedeceğim.
Bana pinizden önce kaybettim.
Oo, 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 oo.
Bana pinizden önce kaybettim.
Bu asitli bir şeyler atıyor.
O babamın aşı tatan adam.
Yok.
Benimki atmıyor. Onunki çok güçlü yani. Baksana, bir ateş atıyor. Çok fena. Bir tanesini vurdum. Bir tanesini daha vurmak üzereyim.
Yaptan attı bana.
Elması kim aldı?
Ben.
Aferin sana, aferin sana, işte bu.
Ama öleceğim.
Elmaslarını alayım ben bari. Koş koş, sen neredesin? Mavi sen neredesin mavi?
Ben kaybettim. Ben tekrar doğdum. Ben gidiyorum.
Elmas bizde mi çok? Onlarda mı çok?
Yo işte.
Bizde 4 elmas var, onlarda 3.
4 elması hepsini de ben tuttum.
İyi iyi. İyi, şu elmasları toplayalım biz.
Eşitiz şu anda 4 4 elmas eşitiz.
Şimdi ben 5 yaptım, kaçıyor.
Yo, hala 4 elmas.
5 yaptıydım az önce.
Sen makine kurdun.
Makine mi kurdum?
Ben 5 yaptım.
Evet, 5 5 eşitiz.
Çok iyi. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Of, of. Çok fena asit atıyor bu.
O sprey, saç sprey hem de.
7 oldu. 7 olduk değil mi biz? Onlar mı 7 oldu? Elmasın
Ya.
Onlar 7, biz 0'ız.
hepsi gitti.
Onlar 11, biz 0'ız.
Bütün
Hatta onların
Benim elmaslar gitti.
elmaslar gitti bütün.
Aa.
Bütün elmaslar gitti. 3 tane geri aldık.
Biz 3'üz, onlar 10. Kaybediyoruz.
ya.
Yine kaybettik.
Yani kaybetmedik.
Hani siz şöyle oynuyordunuz, böyle oynuyordunuz, çok iyiydiniz. Ne oldu?
Ben tek hesaplaşmacıyım.
Ben tek hesaplaşmayla El Primo'yla çok iyi oynuyorum. Ama elmas yapmaca hiç iyi oynayamıyorum ben.
Bence de ben yeni bir karakter alacağım.
Ben futbolda oynayacağım. Futbolla kötü oynuyorum ben.
Ben bir de şu uzaktan ateş eden şu muydu? Heh. Bir de Colt alayım bakalım. Hazırım ben. Hazır mısınız?
Ben de futbol seçelim. Onda da gol atıyoruz.
Bir dahaki seferde futbol seçelim.
Tamam.
Ben güzel bir karakter seçmeye çalışıyorum.
Ben de.
Hadi bekliyorum sizi.
En uzaktan vuran karakter bu.
Ben Brawl Stars'ın en şirini, en tatlısı, en güzel karakterini seçtim.
Adı da Piper.
Tamam. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırsanız başlayalım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet, başlıyoruz şimdi. Bu da elmas kapmaca yine. Hadi bakalım.
Evet. O taşlarımdaki olan
Güveniyorum. Bu at kim ateş atıyor, asit atıyor? Bu çok iyiymiş.
ben.
Çok iyi.
Adı en.
Elmas bir tane aldım.
Bende hiç yok.
Ben de bir tane aldım.
Bir tane daha aldım.
Sen git.
Siz beni koruyun.
Mavinin karakteri Bibi adı.
Hayır, kaçım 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 kaçım. Oo, çok fena, çok fena. İki elmasım hala bende. Şu elması da aldık.
Ya öldü.
Ne yaptın sen?
Bütün...
Ne yaptın sen? Neyse, elmasları aldım. 4 elmas oldum.
Takımca 5, 6 elmasız.
Yo 5.
6'ya 0 biz öndeyiz.
Çok iyi. Bu sefer öğrendik işi.
Baloncuk
Bu sefer işi öğrendik.
Ya tam da ultimi tuttum.
7 elmasız.
Çok iyi, çok iyi. 7'ye 0.
Ben sakız yolluyorum bak. O sakız normal.
Sen mi yolladın onu?
Hı hı.
Çok iyi, çok iyi. Gerçekten
Benden çıkan elmasları aldı, tamam.
bu sefer çok iyi oynuyoruz. O elmaslar döküldü. Biriniz alın. Biriniz alın.
Ya ben aramadım.
Hayır, hepiniz mi öldünüz? Bütün elmaslar gitti.
Evet.
Ben aldım 6 tane.
Aldın mı? Aferin sana. İşte bu.
İşte bu, işte bu. Çok iyi. 6 tane olan biraz geride dursun.
Ben ama yeniliyorum.
12 olduk, 12 olduk.
Ya sen benden ne istiyorsun ya?
12 olduk, 12 olduk.
Yo, kaybettim ki ben.
Nasıl kaybettin?
Bütün elmaslarım. Ben gidiyorum, o beni arkadan çekiyor cimri.
Aa.
Allah Allah.
Ya ben de öldüm.
Aa, sıfır, sıfır elmasız.
<laughs>
Alıp kaçıyorlar. Elmasların hepsini alıp kaçtılar.
Ben yakından vuran bir karakterim.
Koşun, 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 koşun. Çabuk alın şunu. Oho, elmaslar hepsi gitti.
Aha, yok.
Elmas melmas kalmadı. Şuradan bir tane çıkacak, onu alayım bari. Ona da trenle çarpıştık.
Ya
Kaybettim.
Yine kaybettik.
kaybettim.
Hani ustaydınız?
Ben elmas satmacayla hiç dışarı oynayamıyorum. Ben dedim işte.
Futbol seçelim mi?
Tamam, bir de futbol seçelim.
Gol atıyoruz.
Hep yeniliyoruz ama. Bir kere yenmemiz lazım.
Gol atıyoruz. Ben futbolda çok iyi oynuyorum.
Öyle mi?
Tamam, futbol seçtim.
Tamam, ben hazırım. Ben nasıl seçeceğim futbolu?
Seçtim ki ben. Ben seçince hepiniz oluyor. Tek ben seçebiliyorum.
Tamam, kurucu sen olduğun için tamam. Hazırım. Hazır mısın Pembiş?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi başlıyoruz.
Şimdi ortadaki topu alıp ondan kaleye mi atacağız?
Hı hı.
Hı hı.
Ateş ederek.
Yok.
Git.
Top kimde? Top bende mi?
Top sende.
Aa.
Gol at şimdi.
Atayım gideyim de.
Atışlarıyla gol at.
Oo, kaçırdım.
Nişan alma yeriyle topu istediğin yere koyabiliyorsun.
Ben onu bilmiyordum.
Atabiliyorsun.
Bunu yeni öğrendim.
Base kapı yıldırım.
Öğrendiğim iyi oldu. Aldım topu. Alın topu. Kaçın, kaçın, kaçın. Gol attı.
Ya.
Gol attı. Nasıl oldu bu, anlamadım.
Hiç.
Gol.
Alın topu, alın topu, alın biriniz alın.
Ya ben yarış.
Alın biriniz topu. O nasıl fırlatıyor?
Ya.
Topu nasıl fırlatıyor?
Ultisiyle fırlatırsan topu daha hızlı gidiyor.
Oo.
Ben olsam neymiş seçmedim.
Ne oynayacaksınız şimdi?
Bu.
Bu iyi değil mi?
Deneyelim, bir daha deneyelim.
Tamam, ben buyum, alabiliriz belki.
Hadi bakalım.
Ben de boyu seçtim.
Şimdi arkadaşlar pembe bir tane şahin gibi bir şey kuracak.
Evet.
Yıldız gücüyle biz onun orada duracağız. Herkes buraya gelsin. Gelin gelin toplanın.
Ultimiz çabuk doluyor bu.
Bu ne yapıyor? Koruyor mu bizi?
Hayır, ultimizi dolduruyor süper saldırı.
Şu geliyor, şu geliyor. Şunu vurun, şunu vurun.
Sen vursaydın.
Ah, vuramadım.
Evet. Bla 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 bla.
Gerçekten zor ya bu.
Bla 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 bla.
Gerçekten zormuş. Aldım topu.
Yippee.
Gol atacağım bu sefer. Kararlıyım. Kararlıyım, gol atacağım. O nasıl geçiyor? Yukarıdan geçiyor o füzeleri.
Ultisi.
Benim turduğum şayet arandırar.
Benim makinem bir şeyler yapacak gibi makine.
Bir de bu onun ultisi tuş attırıyor. On yataran
Allah.
Benim makinem birini öldürdü sanırım.
Aa. Hadi hadi hadi. Top ortada kaldı. Alın biriniz.
ben aldım.
Götür gol at. Götür gol at.
Ya atamadım.
Akşam oldu bu arada.
<laughs> Ra! Gol yiyeceğiz ya. Gol yiyeceğiz, koru.
Şunu vurun, şunu vurun, şunu vurun. Şunu vurun biriniz.
Ya ben görmedim orada da vurduğunu.
<laughs> Kaç oldu?
Ben koru diyorum ya, pembişçi.
2-0. Yenildik. Adamlar çok güçlü duruyor. Şöyle bakıyorum da füzeler, roketler, kasklar. Oo, bunlar güçlü gibi. Tekrar oyna dedim. Yok.
Arkadaşlar bu sefer ben bir seçiyorum. Ben yavaşlatıyorum ultimle. Benim yavaşlattığımı vuracaksınız.
Tamam, hadi bir de öyle deneyelim. Biz takım oyununda gerçekten zayıf kaldık biraz.
Karşı takımda Colette var, biz bittik.
Niye?
Colette efsanevilerden bile daha iyi. Çok iyi vuruyor. Dikkatli olun.
Colette hangisi?
Şu kız beyaz saçlı.
Tamam, o Colette'i ben burada karşılarım. Hani neredeymiş o Colette?
Top onda.
O Colette'i şimdi ben öldürürüm, merak etme. Hadi vurun şunu, vurun şunu. Geldi, oradasınız.
Sıkıştıracağım. Sen oradan git, ben de buradan.
Siz orada sıkıştırın, ben direkt saldırayım. Alın topu. Hadi karşılayacağım şimdi. Karşılayın, karşılayın, karşılayın.
Ben tuttum.
Aferin sana. Aferin sana.
Ama sen
Gol geliyor.
Alamadım topu.
ya.
1-0 yeniliyoruz, haberiniz olsun. Bu sefer atacağım golü. Kararlıyım.
Evet.
Çok kararlıydım, evet. Kararım yolda kaldı. Hadi bakalım.
Tek ben var.
Bir kere bile kazanamadık ya. Çok iyi oynuyoruz.
Çok iyi oynuyoruz. Biz bu işi öğrenmişiz.
Benim.
Yavaşlattım ben. Elinde top olan.
Ya ben.
Hadi. Aldım, aldım. Kim aldı?
Hayır hayır hayır, Colette Colette dur.
Top bende.
Hadi alın biriniz artık.
Aldı.
Bravo, bravo. Hadi pembe. Arkandan geliyorum ben de. Pes etmek yok.
Beni tarayın.
Tam seni koruyoruz. Ama sen direkt şeyin içine girdin.
Break dansı mı yapıyor acaba?
Al topu, al topu, al topu. Mavili al topu. Pembe.
Üçü birden bana geliyor. Ne yapayım ya?
Oo.
Bizim oradaki sandıklar nasıl kırıldı ben onu anlayamadım yani.
Ya.
Yine kaybettim.
2 gol atınca bitiyor mu maç?
Hı? Bu sefer de başka bir şey deneyelim.
Ben bu tarafta seçmeyeceğim.
Neyi deneyelim? Hangi haritayı deneyelim?
<laughs> Ligde son durum, son sıraya düştük.
Bence bu harita iyi.
Kuşatmayı deniyoruz.
Ligden düşeceğiz neredeyse. Bu nasıl bir takım?
Herkes hazır versin.
Bence futbol.
Hazır verdik.
Ben de Flint seçtim. O da duruyor ölçüsüyle.
Benimki de yavaşlatıyor.
Şimdi elmas kapmaca mı?
Seninki de öldürüyor. Hayır. Bu sefer bu kalemizi koruyacağız.
Ne bu?
Çivileri toplayacağız. Çivi çıkacak bir yerlerden. Aa, çivi gören alsın.
Çivi toplayacağız, kaleyi koruyacağız.
Ha, çivilerle robot yapacağız.
Benim ultim de orada.
Çiviyi aldıktan sonra oradaki mavi çizgiler var. Kalemizin yanına gideceğiz.
Robotu güçlendireceğiz.
Hayır. Yeteri sayıda çivi toplarsak robotumuz oluyor.
Şuradan bir şey çıktı. Civata çıktı. Aldım civatayı. Civatayı aldım, bunu götürdüm. Verdim. Bizim kırıyorlar bizim şeyimizi.
Şuradaki
O top kurmuşlar birisi. Topu yok edin.
yok ediyorum.
Aa, boksör geldi.
Robot gönderdiler. İşte çivileri topladılar, robot gönderdiler.
Robot, robot, robot. Bu nasıl bir iş ben anlamadım. Maç bit.
<laughs>
Bunda da kaybettik. <laughs>
Burada.
Bizim takımın sonu ne olacak böyle?
Bir dakika, ben Penny'yi seçersem kazanırız gibi.
Ben de değiştireyim bari, böyle olmuyor.
Ben de futbol oynuyorum. Futbolla Flint iyiydi dar.
Ben bununla kazanırım. Onlara acayip iyi bir tuzak kuracağım.
Bir dakika. Bir de ben de şu, bu neydi? Yok.
Nita.
Neyse, bu uzağa bir şey atıyor mu? Atmıyor değil mi?
O da yani
Yok. Şöyle uzağa şey atan hangisi var?
Karlı seçebilirsin.
Tamam, ben de bunu seçeyim. Seçtim bakalım. Hazırım dedim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırsanız başlayalım.
Ben tuzak kuracağım onlara. Bomba şey vardı ya önceki round.
Evet.
Ben de onlara bomba şey kuracağım.
Hadi bakalım.
Ya başım takımın işi bitebilir. Taş takımda Leon var. Leon kendisi dönmez.
Sen niye Piper'ı seçtin canışım?
Oo, alın biriniz somunu. Civatayı alın, civatayı.
Benim ultimi doldurmam lazım.
Bunlar ne güzel bu yere bomba falan atıyorlar. Mis gibi.
O karakterlerin hepsi, Leon hariç hepsini seçebiliriz de. Mesela bakın ben bir tane bomba kuracağım.
Ben hemen gidiyorum ya.
Aa, onlar robot yaptı.
Kaç tane çiviyle robot alıyor? Civatayla.
Bayağı bir toplayacağım.
Onlar ne çabuk topladı o kadar civatayı da robot gönderiyor. Nerede, siz neredesiniz? Kalemizi yıkacaklar.
Şu civatalardan bir toplayalım. Bir tane gördüm. Onu al. Unicorn al onu. Unicorn al onu. Bunlar ne kadar bomba atıyor böyle. Hadi bakayım. Sosis Jolie sen de Jopi sen de al git. Biz niye robot yapamadık hala? Kaç çiviyle robot oluyor acaba?
Bilmem.
Onu bilmiyorsunuz, biz ne yapacağız? Ha, bir tane daha çıktı.
Artı çiviyle olabilir.
Gelin bombacı kulübü.
Aha, robot geliyor, robot geliyor.
Bizim işimiz bitti diyelim.
Bitmez, bitmez, bitmez.
Hadi hayırlısı.
Bitmez, bitmez, bitmez.
Bir görünmez oldu bana geliyor.
Bitmez, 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 bitmez.
Oğlum.
Vurun şuna, vurun şuna. %47. Vurun. Kurtardık. Kurtardık. Biz
Tamam da bizim kalenin işi bitti. Süre bitince biz kaybedeceğiz çünkü hasarı en çok alan kale bizim kale.
bu robot bir şeyler atıyor. Ben niye atamıyorum ondan? Şu şeyden bir tane yapabilseydik. Robottan.
Toplayabildiğiniz kadar çok çivi toplayın.
Çivi bulursak toplarız.
Hop, ben bayağı bir topladım.
Gitti. Benim karakter gitti.
Ama ya.
Hadi hadi hadi. Şundan robota saldırdım ama. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Kaybettik, kaybettik, kaybettik.
Maç bitti.
Kale gitti.
Kale gitti. <laughs> Kaç tane robotla geldiler. Biz bir tane robot yapamadık ya.
Şimdi ben herkese güzel bir karakter önereceğim. Tam bu haritalık.
Hadi bakalım öner. Öncelikle ne seçeceğiz? Evet. Bakalım ne seçeceksin?
Öncelikle şu an pembeyi öneriyorum. Ne önereyim?
Ne önereceksin? Bana şöyle uzaktan ateş eden bir şey, bomba atan bir şey öner.
Öncelikle pembişçik.
O kartal falan bende niye yok acaba?
Pembiş o hani senin çok beğendiğin böyle bomba atan bir tane karakter vardı ya, onu seçsin pembiş.
Hiç mi?
Tik.
Böyle Shelly'yi alsam ne olur?
Al, sen bilirsin.
Bir de Shelly'yi seçeyim bakalım. Hazırım. Hazır mısınız?
Şaşırdım.
Hadi bakalım. Pembiş hazırmış.
Sana da bir tane önereceğim.
Aldım ya Shelly'yi.
Asitatan, senin çok sevdiğin bir tane Asitatan vardı ya, o sende var şu an.
Evet. Şimdi nasıl alacağım ben?
Barley.
İptal dedim. İptal dedim. Evet.
Karakterlere gireceksin. Bu asit atıyordu ya bu.
Tamam.
Hatırladın mı?
Hatırladım.
Şişe atıyor böyle.
Tamam.
Bu robot herhalde öyle. Vızıt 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 vızıt.
Benimki de robot.
Evet. Hazır mısınız?
Hayır.
Hadi çabuk olun.
Rosa is my name, Botany's my game.
Tamam, bu takımla yenebiliriz sanıyorum.
Umarım.
Umarım.
Şu civataları bir toplayabilsek.
Siz ikiniz atıcısınız, ben de kalkan açıyorum.
Bu robot yapmanın bir tekniği var da biz bilmiyoruz.
Yok, çivileri toplamak teknik. O kadarını söyleyeyim. Hı, ben topluyorum çivi.
Tamam, bir tane çivimiz olmuş. İki tane oldu.
La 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 la. Hı.
Ben de bir tane çivi aldım. Çok iyi. Çivi 3 oldu.
Aha, biz robot yaptık.
Vay, 3 çivi de mi robot oluyormuş?
3. seviyede. Kaç çivi toplarsan o seviye bir robot oluyor.
Ben kafamı döndürdüm.
Çok iyi. Kafa nereye gitti senin? <laughs> Kafası geziyor. Kafası gezintiye çıkmış.
Bom.
Sıkılmış evde. Yani sen bizimki hasar veriyor robot.
Çiviler hep burada çıkıyor değil mi ortada?
Robota yardım edelim. Koşun koşun, robot gidiyor, robot gidiyor.
Boş ver, o bizim robot onlara saldırsın. Biz çivi toplama işine bakalım. Bir tane gördüm. Bir tane gördüm. Bir tane gördüm.
Kafamı çıkardım.
Aldı aldı kaçıyor. Aldı kaçıyor.
Kafa gidiyor. Kafa bizi bekle.
Bir tanesi aldı kaçıyor.
Kafa patladı.
Onu yakalayın.
Ya.
Çok iyi, çok iyi. Kim yakaladı o çiviyi? Aferin ona.
Ben bütün çivileri yakalarım. Hop. Bir tane daha geldi.
Kaç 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 kaç. Bir çivi de ben getirdim sanki. Robot.
Kuşatma yok şu anda. Robot yapamadık. Onlar da yapamadı.
Kuşatma olması mı gerekiyor?
Hı hı.
Ben de kafamı döndürdüm.
Şurada bir tane daha çivi var. Çivi çivi çivi, çivi diyorum. Civata. Aldım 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 aldım.
Bunlar zaten çivi ki.
Tamam, bir tane daha çıktı. Çabuk çabuk çabuk. Oo.
Aa, biz 10 seviye yaparız. Evet.
Bir tane çıktı. Şunu almam lazım. Aldım aldım aldım. Kaçamadım. Kaçamadım. Adam topladı götürdü bütün civataları. Çabuk çabuk çabuk.
Biz kesin güzel bir kuşatma yaparız. Kuşatma da dediğim de robot.
Alın kaçın, alın kaçın. Tamam, arkandan gelenin işini bitirdim. Şurada bir tane daha çıktı.
Ben de kafamı döndürdüm.
Aa, biz kaç?
Unicorn al onu unicorn. Beni koru. Unicorn beni koru. Robot gidiyor. Robota yardıma gidin.
Panda 14 seviye, bu kesin alır.
Robota yardıma gidin. Robota yardıma gidin.
Ben kalkan açtım.
Hayır. Çabuk çabuk.
Robot tek başına hallediyor gibi.
Koşun. Robota yardım edin.
Robotun canı gidiyor. O değil de gitti.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Robot gitti. Ama biz kazandık. Kazandığımız ilk round.
Wow, kazandık mı? Uhu, çak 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 çak. İşte bu, çak. <laughs>
Ben
Demek ki takım.
Sonunda başarıyoruz.
yıldız oyuncuyum.
Sonunda zafere kavuştuk.
Ben yıldız oyuncu oldum.
Evet arkadaşlar, bugünkü Brawl Stars oyunumuzun sonuna geldik. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Like'larınızı bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar neymiş demek ki bütün Kişilerin karakterlerini ben seçecekmişim.
Wow, ben bu işi biliyorum diyorsun. Sen ne diyorsun Pembe?
Yani.
Bence de.
Sence de mi? Tamam, bundan sonra karakterleri maviye seçtiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.